Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Balkonumdaki tesbihimi sonunda toprağını değiştirebildim. Şöyle kasaya koydum arkadaşlar. Çünkü bunu kaldırdığım an köklerinden çıkacaktır. Daha tutunmadığı için. Normalde şey yapabilirdim. Tel tokaların gene topuz tokası olanlardan buralardan böyle yapsaydım onları tartardı. Ama evde var mı yok mu bilemedim. Böyle kasaya koydum. Eğer onu yapmazsam bir hafta 10 gün bu şekilde tutunmasını bekleyeceğim. Onun dışında pendes olan saksımı da değiştirdim arkadaşlar. Bu yerli pendes. Böyle çok güzel. Bu da ithal olan pendes. Bu da çok güzel kızaracak. Bu birazcık daha gölgedeydi. Aradaki fark arkadaşlar şöyle gösterirsem yaprağının büyüklüğü. Yoksa şekil itibariyle aşağı yukarı aynı. Aynı şekilde uzuyor, renkleniyor. Ama yerli birazcık daha yaprakları daha küçük. Bu arada tesbihten şöyle bir saksı daha çıkardım. Bunu muhtemelen satışa koyarım ama birazcık serpilsin o zaman. Yine Bangkokluların çiçek açanlarını ayırdım. Yavrularını aldım. Öyle buraya da aldım. Şöyle yerli pendesten satışa koydum arkadaşlar. Sınırlı 4 adet. Şu anlık başka yok. Çünkü ancak bendekiler bana yeter. Onlara birazcık şöyle bir dolu dolu saksı istiyorum aslında. Aslında bunları da koymayacaktım satışı. Çünkü sarksın tesbih gibi böyle kocaman kocaman olsun istedim. Onun dışında şöyle yakutlarımın rengine bakın, açılmış. Çünkü bu kasadan çıkardım. Artık böyle aralarda falan kalmıştı. Yukarıda da saksılarım da var. Onları da çıkartırsam böyle bir saksıya toplayacağım. Bunun da böyle uzun uzun sarkmış halini çok istiyorum. Aslında çok daha hızlı büyüyen bir tür. <clears throat> Pardon. Tesbihten daha hızlı büyüyor arkadaşlar ve saksılara ekerken karışık saksılara ekmemenizi <laughs> tavsiye ederim. Çok fazla yayılıyor, kök veriyor. Sonrasında ayırmanız çok zor olur. Ben şu an küçük diye daha kolay ayırabildim.
Yani tespihlerde o kadar olmuyor ama yakut inanılmaz derecede kökleri toprağa kavruyor. Ve diğer bitkilerinizi de çıkartmanız çok zor oluyor. Bu arada şu türü bana soranlar çok olmuştu. İnanın var mı yok mu bilememiştim. Ama böyle bir yerde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan buldum. Bu tür hangi tür arkadaşlar, hemen göstereyim size. Bu tür bu arkadaşlar devasa büyüyüp çok güzel morumsu renge sahip oluyor. Işık tersten geldiği için şu an tam gösteremedim ama şöyle kocaman bir karıştan büyük hale geliyor. Daha en son yani bunu çok soran oldu. Daha en son Esin Hanım bile sormuştu. Ona da yani bilmiyorum demiştim, var mı yok mu. Böyle bu kasa elime geldi ve gördüm. Açıkçası bilmiyorum dememdeki sebep bitkiler renklenmeyince bazılarını ayırt edememem oldu. Karışık karışık ekildiği için. Bakın şurada da var mesela. Ama daha yeni bu renge sahip oldular ve küçüktüler, böyle karman çormandılar. Öyle ufak ufak bunları da artık ayırmam lazım. Bakın bir tane daha serrana yaprağını da kopardım bunun. Bu da çok güzel renk alıyor. Şuralara minima blue'lar koymuşum. Bu arada merdivendeki bitkilerimi göstereceğim. Birkaç günde bile orada renklenmeler oldu. Özellikle Meksikan cihatlar. Bakın şöyle şu renklerdeydi. Hemen pembeleşmeler, turunculaşmalar başladı. Şöyle güzel güzel yağmuru da yediler. Bir de en çok renklenenler subrigat oldu.
Çünkü soğuğu da yediler. Sera içinde bakın şöyleydiler. Artık biyeleri çıkmaya başladı. Çok güzel oldular gerçekten. Bunu da arkadaşlar bu fiyatlarda kaçırmayın. Kış sezonunda bu bitki en az 150 TL olacak. Olur yani, belki de daha fazla, artık bana gelişini bilemiyorum. Yurt dışından ithal türler çünkü bunlar. İthal olunca fiyatlar ben belirleyemiyorum. Benim dışımda gelişiyor. Ama bu elimdekileri kaçırmayın derim. Bunu mesela hiç yapraktan üretmeye falan fırsatım olmadı. Kelle de alamadım. Bunlar geçen senenin bitkileri. Burada da çok güzel şavyanalar. Bunlar da güzel güzel, bakın yaprak uçlarına. Güzel güzel renklendiler. Madibalar çok güzel oldu. Şu bitkimin de renklenmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Aslında internetten baktım, çok güzel renkleniyor. Jet Point. Bakalım. Hawaii Variegate. Yazın çok sattım. Elimdekilerin hepsini sattım. Bunlar benim bebekten tekrardan büyüttüğüm. Tekrardan satışa çıktı. Bunlar da benim purple'larım, neonlarım. Bunları da artık böyle ayrı ayrı saksılara yavaş yavaş alacağım. <laughs> Zaten iki tane polluk bir kasayı kaplamış vaziyette. Arkadaşlar bu da çok değişik bir ruyoni. Çok dolgun dolgun yaprakları var. Normalinden farklı.
Bunlar da çok güzel renklenecektir. Bakın şurada bir tane daha yakut gördüm en dipte. Onu da oradan kurtarayım. Bakın Giant Red geldiğinde ne kadar minikti. Bu sene Aeonium'lara da ağırlık verdim. Yine iki tane, üç tane çok güzel özel bir tür gelecek. Bakın bu da aldığımda minikti. Dream and Fantasy. Çok güzelleşti. Bunun da saksı değişimini yapacağım. Işığın etkisiyle nasıl bir güzellik parlıyor aradan aradan, bakın saksının ortasında. Böyle yukarıdan da üzümler falan düşüyor. Korkuyorum, üzüm biliyorsunuz asitli. Şöyle hani bir şey yapar mı bilemedim. Gördüğümü almaya çalışıyorum.
Bakın şu bitkinin de çiçeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu çok fazla talep gören bitki değil veya aradan kaçırıyorsunuz. Çiçek olarak gerçekten çok güzel. Nasıl hangi bitkiydi? Takıçusun çiçeği çok güzelse bunun da çiçeği gerçekten çok güzel. Bu da böyle bebişler büyüyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.